Bakın.
Aynen öyle.
Şimdi
Devam ediyoruz. Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün Selin'le beraberiz. Selin'le yine herkesle çalıştığımız gibi neyi çalışıyor Selin'ciğim? Dönüşleri çalışıyoruz arkadaşlar.
dönüş.
Evet, şimdi bırak elini işte. Evet, bak böyle tutuyoruz.
Aa, el.
Yürü tekrar.
Tamam.
Yine evet, yine bırakıyoruz.
Ve düzeltiyorum.
Bak böyle, anladın değil mi?
Bu kadar. Tamam hocam.
Kademe kademe.
Evet.
Arkadaşlar bakın, dönüşleriniz o kadar önemli ki. Düz giderken e, dönüşlerin, e, araba kullanmanın çok bir e, önemi veyahut da dikkati olmayabilir sağdan.
Hı hı.
Ama dönerken araba kurtarma işlemi yapacağınız için çok önemli. Şimdi devam ediyoruz. Bak, gazdan çekiyoruz.
Evet.
Hocam neden? Dönerken koşulmaz.
Şimdi önce bir döndürdüm.
Evet. Heh, böyle bir tutuyoruz Selin.
Tamam.
Çek gazdan.
Tuttum.
Selin bir şey anlatacağım.
Tamam hocam.
Bekle hayatım.
Tamam.
Selin sen hep buraya bakarak geldin.
Bu taraftan araba gelse.
Aynen öyle değil mi hayatım?
He, evet.
Bak şimdi Selin'cim şöyle, şurası bizim için önemli. İlk bir dahakini öyle yapacağız, tamam mı?
Tamam, tamam.
Hadi bakalım, freni bırakıyoruz. Şimdi acele etme. Bu da burada yetti mi Selin'ciğim?
Tamam yetti. Aslında çok bile kırmışım.
Bu kadar tabii ki, tamam mı?
Tamam. Hı hı.
O yüzden kendinizi şartlandırmayın. Açarken de ağır Selin, ağır. Bak değil mi? Kademe kademe ve şimdi elini aşağı indir.
Aa, oldu.
Evet.
Tamam.
Şimdi dönüşleriniz arkadaşlar, sert hamle yaptığınız zaman sağdan gireceğiz.
Tamam.
Ne böyle gerekli olan noktalara bakabiliyorsunuz telaştan, ne de ellerinizi böyle kademe kademe açabiliyorsunuz. Ayak nerede Selin?
El ayak frende.
Evet, harikasın.
El ayak aynı anda gitmiyor arkadaşlar. O sıkıntı benim. Yok yani. Olmuyor. <laughs> Ama olacak bir dakika şimdi.
Ayak olacak olacak, sen rahat ol.
Tamam.
Evet, ayak frende, elimiz on ikide, şiir gibi araba kullan.
Evet.
Tamam mı şimdi?
Keman çalar gibi yapmam lazım.
Aynen, keman çalarken nasıl yapıyorsan, tamam mı? Arkadaşlar, e, müzik öğretmeni Selin keman ve piyano çalıyor ve okulu var, öğrencileri var.
Ama araba süremiyorum.
Evet.
Ama öğreneceğim. Sibel hocam o yüzden geldim ben zaten.
<laughs> Hadi yürüyoruz.
Tamam.
Acele, acele etme.
Ama kolay değil hocam. Öğreneceğiz.
Değil gerçekten, ayak fren.
Şimdi ayağım frende tabii ki.
Heh, şimdi kırmaya başla Selin.
Şimdi kırdım.
Kırıyoruz şekerim. Selin'cim aferin sana. Ay Selin ne güzel oldu. Bunu bırakabilirsin.
E, oldu. Şimdi videoda çekiyoruz ya hocam, rezil olmayayım.
Bırak şimdi. Heh, açıyoruz.
<laughs>
<laughs> Devam ediyoruz. Sakin. Tekrar döneceğiz.
Tamam.
Biraz önce burayı yapamamıştık.
Tamam. Evet, yapamadım.
Şimdi sakin olmanı istiyorum. Evet, elimiz on ikide. Narin narin. Biz kontrollü dönebiliriz. Bazen serbesttir orası.
Burada bir de durmadık hocam ya.
Tamam mı?
Şimdi durmam lazım.
Tekrardan böyle ufaktan gidiyoruz. Narince. Aferin sana. Aslında Selin biz dönelim. Bazen serbestliği vardır sağ.
Tamam, dönüyorum ben.
El on ikide.
Tamam.
Hadi yürü bakalım be. Selin şöyle bak, gazı çok verme. Evet. Onu şöyle
Böyle mi alayım? Böyle mi alayım? Alayım mı?
Selin izleyince şaşıracaksın.
Tamam. Tamam, evet.
İzleyince elini e, devam et.
Eşime de izlettireceğim ben bunu. Tamam.
Evet, elini ne yaptığını şimdi sağda dur, ben sana bir izah edeyim.
Tamam. Hemen duruyorum.
Ver gazını. Orada düşündün. Ayak frenin üstünde bekliyoruz. Bunu göndereyim sana da.
Sen bir gör halini falan.
Heh, bekle.
Tamam.
Şimdi elini bir on ikiden al Selin.
Hı.
Şimdi bak bunu indirdikten sonra Selin'cim burada tuttuk ya.
Hı hı.
Bu böyle ya.
Hı hı.
Selin şunu böyle çevirirken kaldır bütün parmaklığı. Sen böyle yapacaktın.
Ben ne yaptım?
Sen ne yaptın şekerim?
<laughs> Tamam.
Gösterelim. Elini getir şimdi on ikiden. Şimdi bunu aldıktan sonra tut bir.
Tuttum.
Tuttun Selin, buradan aldın.
Hop. Tamam. Anladım. Ya şunu yapmadım.
Anladın mı? Aynen öyle.
Tamam.
Manevranı almadın. Ve bunu hepiniz yapıyorsunuz arkadaşlar. Fark etmeden telaştan korku ve paniği yönetmemiz lazım işte. Devam et. O an telaştan elleriniz ver gazını.
Hmm.
Evet, sağdan gireceğiz tekrar.
Tamam.
Böyle sağ elimizi de cansızlaştırıyoruz arkadaşlar. Bu güçsüzleşecek. Araba kullanırken sol el ana kumandan, sağ el yardımcı eleman unutmuyoruz.
O zaman hadi bakalım.
Şimdi önce bir gazdan çekiyoruz.
Tamam.
Yine ufak yürüyoruz, dönerken koşulmaz. Evet, kırıyoruz Selin'cim.
Şimdi bakın.
Ve bitti.
Evet.
Bu kadar. Bırak avucun içinde.
Evet. Bu da çok güzel oldu ha.
Tut tekrar.
Herkes görsün.
Yine bırakalım.
Tamam. <laughs>
Yürü tekrar. Şimdi mesela işte orada elle ayak koordinasyonu da iyi olacak. Loblar aslında bu.
Evet.
Loblarımızın ne olması lazım?
Açık.
Açık olması lazım.
Yani.
Ellerle bir iş yaparken ayaklarımızı da, ayaklarla ellerle bir iş yaparken gözlerimizin de çalışması lazım.
Döneyim mi gideyim mi?
Sağdan döneceğiz.
Tamam.
Dönmeleri çalışacağız bugün. Şimdi yüklenme. Çek gazdan.
Çektim.
Selin burada işte nereye bakacaksın şekerim?
O tarafa bakmam lazım.
Evet, çek gazdan.
Çektim.
Heh, böyle.
Hiç gaz da değil.
Şimdi önümüze dönüyoruz şekerim.
Bakın hocam elime bakın.
Bitti.
Sol elime bakın.
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu evet.
Harikasın. Bırakıyoruz ve tutuyoruz. Yine açarken de yine bırakıyoruz.
Tamam.
Kademe kademe arkadaşlar.
Evet bu kadar yani.
Bak böyle. Birden salarsak ne olur? Ee, direksiyonumuzu taşırız hayatım.
Araba döner hocam, öyle bir şey olur yani.
Aynen öyle. Diğer şeride taşarsınız.
Evet.
Şimdi tekrar sağdan giriyoruz. Sağa çalıştıktan sonra biraz sonra sola geçeceğiz. Ayak frenin üstünde.
Şöyle bir sinyalimi vereyim. Öndeki arabalara çarpmayayım.
<clears throat> Yalnız maşallah çok böyle farkındalığın çok yüksek.
E, hocam o var da panik var işte. Panik yapmayın. Panik yapmayın çok fena. Ya ben biraz panikliyim. Hep söylüyorum ya size.
Tez canlısın değil mi?
Hı hı.
Canım benim. Her şey bir anda böyle çok iyi olsun, mükemmel olsun dedikçe hata yapıyorsun.
Aynen. Aynen öyle.
Biraz rahat olacaksın. Biraz böyle gevşeyin arkadaşlar. Çok mükemmelliyetçilik biraz ruhunuzda, özellikle araba kullanırken sizi telaş yaptırır. Yürüyoruz tekrar.
Gaz vermeyeceğim.
Aynen öyle ama azıcık dokun bir.
Çok az dokunuyorum.
Evet, şimdi ayak frende.
Frende.
Hadi fren tatlıca gir şimdi. Acele etme, harikasın. Bitti, gördün mü?
Aa, şimdi de topluyoruz arkadaşlar.
Evet. Hı.
Kademe kademe.
Kendi açıyor. Evet, bak böyle.
Tamam.
Kendi açmazsa müdahale edeceksin.
Evet.
Anlaştık mı şekerim?
Tamam hocam.
Şimdi buradan değil de Selin bir sonrakinden böyle değişik değişik yerler.
Tamam, biraz şurada bir durayım. Kırmızı ışık yanmış.
Aynen öyle. Şimdi duracağız. Şimdi mesela bak ikinci sağ dönüşte orası biraz daha dar.
He, şurası.
Tamam mı? Evet.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar geniş yerde dönmekle e, dar yerde dönmek arasındaki farklar da var. Ne farkı? Devam edelim. Yürüyoruz. Sağ sinyal verelim. Şöyle.
Şu araba var.
Bu elimizi güçlendirme.
Tamam.
Tamam mı? Hafif böyle diyelim şöyle bir arabanın yanından geçeceksen çekeceksin.
Evet, oradan dolayı yaptım aslında. Tamam.
Şimdi elimizi on ikiden alacağız.
Aldık.
Kaçmıyoruz. Yürüyoruz. Şimdi böyle bir yerden dar yerden döneceğiz arkadaşlar.
Bir de kova var hocam bir de.
Evet, biz böyle böyle çöp kovasıyla ne yapıyoruz hayatım?
Tamam.
Eşitledik. Hadi Selin kır bakalım elini. Evet, azıcık da gaz ver.
Azıcık gaz verdim.
İstiyor değil mi böyle? Ve bitti.
Bu kadar.
Gördün mü Selin'cim? Ve aç elini, hemen aç.
Evet.
Bu dar yerlerden devam et. Dönerken gözleriniz iyi çalışacak. Size bunlara vuracakmışsınız gibi hissiyat geldiği için fazla kırıyorsunuz. Şimdi psikoteknik dersi arkadaşlar, ileri sürüş teknikleri dersi diye geçer bu. Sağdan gireceğiz. Biz yıllar önce, ben yirmi beş yıllık hocayım, ayak frende, ayak frende ileri sürüş teknik dersleri, psikoteknik, gözler, bilinçaltı, loblar, sağdan bunları geliştireceksiniz.
Tamam.
El on ikide Selin'cim. Hızımızı kesiyoruz. Bak gelen var Selin işte. Sola bakmazsan hayatım böyle olur.
Hı hı. Tamam hocam.
Sol çok önemli.
Evet.
Freni bırakalım. Bir adam dönecek herhalde. Selin'cim acele etmeden dönüyoruz.
Tamam.
Ve bitti.
Elimi de bak böyle güzel güzel aldım.
Harikasın. Şimdi bırak Selin elini.
Tamam.
Tut Selin. Yine harikasın.
Bu arada hocam hiç gaz vermesem de olur mu?
Şimdi ver. Tabii ki.
Tamam.
Bak araba istemiyorsa dönüşlerde dedim ya sana senin işte o dönerken korkuyordum ben.
Zaten olmaz. Tabii. Evet. Aynen.
Sağdan. Dönerken arkadaşlar gazla dönüyorsunuz. Olmaz. Şimdi ayak böyle çek frende.
Tamam.
Neden hocam? Önce şurayı kontrol. Bak kör nokta. Önce buraya bakacaksın. Gördün mü?
Gelenler var.
Heh, şöyle bir eğ, başını da eğebilirsin.
Evet.
Evet. Şimdi girmeye başla Selin'ciğim. Heh, ayak yine böyle. Gazda olmaz değil mi?
Hayır olmaz.
Heh, tuttuk, kırma.
Zaten arabayı deviririm o zaman. Tamam.
Ve bırak elini. Harikasın Selin. Ve şimdi gazını vereceksin.
Hocam genelde video çekerseniz bir şeyler düzeliyor bakın. Dikkat edin.
Evet.
Ben geçen hafta feciydim yani.
<laughs> Sağdan gireceğiz şimdi.
Evet.
Sağ sinyal. Evet. Ayak frende. Sağa geçerken de şöyle hemen bir sağ aynamızı.
Öğretmenim gene bir şey yapayım mı? Şöyle bir durayım mı? Kırmızı ışık.
Tabii duracağız. Burada duracağız.
Tamam.
Şimdi şuradaki dönüş ile buradaki farklı.
Evet.
Oradaki kimse yoktu. Hemen bir yol ayrımından.
Ama bura ana, ana yol.
Tabii ki.
Hı hı.
Burada bekleyeceksin e, yeşilin yanmasını. Selin'cim sakin olacaksın. Ne yapacaksın? Tehlikeyle arkadaşlar bakın, tehlikeyle aracımızın burnunu eşitlemeden dönersek, erken dönersek direğe gideriz. Burnumuzu geçirirsek ne olur? Yolun yarısına burnumuz çıkar. Şuradaki adamın gelip bize vurma ihtimali yüksek. Bir. İkincisi geniş alırız. Biz şuradan karşıdan gelen adamın şeridine geçeriz.
Yapabiliriz. Evet.
O yüzden de herhangi bir yerden dönerken aracımızın burnunu eşitliyoruz sıkıntıyla. Sıkıntı nerede burası?
Şu köşede.
Direkt.
Evet.
Sıkıntı çöp konteyneri olabilir, kaldırım olabilir, bir insan olabilir. Hiç fark etmez. Hadi yürüyoruz. Evet, şimdi eşitliği sağladık. Dönüyoruz Selin'ciğim, kırıyoruz hayatım, tutuyoruz. Bitti.
Evet.
Salıyoruz elimizi ve şimdi gazımızı veriyoruz. Oldu değil mi?
Oldu vallahi.
Vallahi güzel oldu.
Evet.
Şimdi bir sonrakinden dönüyoruz.
Tamam biraz gideyim.
Hadi bakalım be.
Yürüyoruz, devam ediyoruz. Devam et böyle tatlı tatlı. Şu ellerinizi öğrenin arkadaşlar.
Tamam. Hı hı.
Ne diyorum? Kamyon bile kullanabilirsiniz.
Ben kamyon da süreceğim. Hocam size bir ders kamyon bulup geliyorum.
Sen kamyonda. Tabii bul hemen çıkalım.
Tamam. Şey var bizim orada bir tane.
<laughs> Sağdan gireceğiz.
Onu alıp geleceğim.
Devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Buradan mı?
Yok, ileriden, ışıklardan giriyoruz.
Tamam, özür diliyorum.
Şimdi buradaki dönüşte ne şey var? Karşıdan araba gelebilir Selin.
Evet, bir de yokuştayız şu an.
Tabii yokuştayız. Bir de siz şunu yapıyorsunuz. Yokuş çıkıyorum diye fazla gaz veriyorsunuz. Hadi bakalım be. El on ikide. Hadi Selin'cim yürüyoruz.
Yap kız burayı da yap hep.
Yürüyoruz. Evet, hadi bakalım Selin.
Tamam.
Evet, böyle eşitledik. Kırıyoruz hayatım. Acele etme sadece işte. Heh, böyle.
Aa, bir de araba varmış.
Çek gazdan.
Oh!
İşte bunu dedim.
Şimdi o zaman onu daha hadi gördük.
Evet, oynatma Selin. İşte o yüzden gaz vermeyin diyorum.
Tamam. Vermiyorum.
Evet, bak böyle arkadaşlar.
Ama artık verebilirim.
Şimdi aç elini. Elini açmadan gaz verilmez. Bak karşıda da ne oldu?
Evet, onu da hocam hemen. Hop.
Evet, çek gaz. Bak geçemezsin Selin.
Tamam.
Diyor, acele ettim. Şimdi bu adam bizim şeridimizdeydi ya. Sen bu adamaya, hayatım adamın şeridiydi öbürü.
Evet, öbürü de üstüme sürdü.
Sen var ya buradakini anlamadın.
Evet, tamam.
Sen duracaktın işte.
Ama karşıdan da araba geliyordu. Tamam, durdum.
Sen orada duracaktın.
<chuckles> Ama çok yavaş durdum. Evet.
Önce hamle yaptın, sonra durmak istedin Selin.
Böyle, böyle oldum.
Evet.
Olmaz.
Acele etme Selin'ciğim.
Arabadakileri de konforlu tutmak lazım yani.
Evet, sağ sinyal. Yanda oturanları arkadaşlar telaşlandırmayın, korkutmayın.
Hı hı.
Yani burada oturan kişi tedirgin olur. Şimdi ayak frenin üstünde.
Fren, frendeyim.
Sakince Selin'ciğim dikkat et, sola hiç bakmadan döndün.
Bakmadım ama gördüm hocam, hissettim.
He, güzel.
Olabilir mi?
Aç.
Tamam.
Açıyoruz. O adam geliyordu Selin, soldaki adam.
Onlara geliyordu. <chuckles> Neyini hissettin?
Gelirken adamın önüne kırdın. Freni bırak.
Tamam.
Aynen düz gidiyoruz. Selin sakin.
Şimdi hocam direkt dikkati buraya veriyorum ama hiç hoş değil. Vermemem lazım.
Tabii bak sağa döneceğiz. Selin'cim senin önce ilk ikinciden.
Buradan mıydı, oradan mıydı? Tamam.
Şimdi bak beni iyi dinle. Selin şimdi sağa döneceğiz zaman biz şuradaki adamın önüne çıkıyoruz hayatım ya.
Dinliyorum. Evet hocam.
Tamam mı? Ayak frenin üstünde. Şimdi düşünsene biz nereye çıkacağız? Buradan gelen adamın hakkı olan yola çıkıyoruz.
Evet, bakacağım o zaman böyle.
Evet, önce yavaşlayacağız.
Evet.
Şu an ülkede hadi yürüyoruz ufak ufak. Evet bak gördün mü işte.
Gördüm ama geçebilirsen.
Bak yanına da dikkat et. Bak şuna da dikkat et.
Tamam, sen geçeceksin mi? Düz gidecek o.
Evet şimdi yürüyoruz.
Tamam.
Çek gazdan. Hızlı girerseniz arkadaşlar kestiremezsiniz. Elini açmaya başla.
Yapamazsın. Evet.
Aç elini, aç elini. Selin bırak.
Bak benim gibi olursunuz.
Evet. Ülkede bak ciddi diyorum, herkes var ya arkadaşlar, ülkede tali yoldan çıkan herkes koşarak geliyor. Böyle bir hakkımız var mı?
Öyle. Döneyim mi gideyim mi?
Sağdan giriyoruz. Döneceğiz hayatım.
Tamam. Biraz duracağız ama.
Evet. Güzel. Şu sağa oturtalım. Biraz sonra sola geçeceğiz.
Hadi bismillah.
Evet, daha yavaş.
Mesela ben solda daha çok zorlandım hocam. Şunu alıp hani bunu sıkmamayı öğrenmem lazım.
Evet, sağ değil mi? Böyle sağa sıkıyorsunuz ayak frende.
Hı hı. Burayı sıkıyorum.
Arkadaşlar beden dilinizi konuşturacaksınız.
Evet yani.
Bilgi kolay değil mi?
E, yok.
Kullanıyorum sanıyordum.
Evet.
Yok, kullanamıyormuşum yani.
Yani e, bilgiyle hareket etmek o kadar kolay ki ama arkadaşlar bilgi yok burada. Neden bilgi yok hocam? Yolun eğimi bir ayrı. İşte insanların, diğer arabaların yaptığı eylemler bir ayrı. E biz o arada ne oluyor? Zihnimiz korkuyor ve şu ellerimize söz geçiremiyoruz.
Bir de şeyi düşünüyorum ben hocam. Prof, e, trafikte herkes profesyonel değil, acemiler de var bizim gibi.
Değil mi? Aynen öyle.
Öyle biriyle karşı karşıya geldiğimizde ne yapacağız?
Tabii.
Hadi bismillah.
Kurtarma işleminizi elleriniz yapıyor.
Yani.
Haberiniz olsun.
Tabii tabii.
Ellerinizi çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Şimdi ışık yanınca sakin olacaksın. Hadi yürü, freni bırakalım bir. Evet, dönüş dediğiniz şey arkadaşlar, elimizi alıyoruz. Evet. Güzel. Bak şimdi elini bırakırken gazını ver. Şimdi ver. Dönüş dediğiniz şey, ver gazını. Hızlı hamle yapacağınız işlem değil. Normalde şurada gaz verebilirsiniz. Bak ver gazını. Şurada verin arkadaşlar, düz, ama dönerken o gaz olmaz. Sizin ilk zihniniz gaza gidiyor. Sert. Hızlı. Tekrar sağdan giriyoruz. Yürü. Elini on ikiden al Selin'cim. Yürü, yürü, yürü hayatım.
Ha, şuradan gidiyoruz değil mi?
Yavaşlama çok. Tabii ışıktan.
Tamam.
Yürü hayatım, yürü, yürü, yürü. Burada karşıdan da araba gelecek işte dönerken, tamam mı?
Geliyor. Geldi bak.
Yürüyoruz. Geç Selin.
Geçiyorum.
Geç sarıda. Yürüyoruz Selin'cim. Evet. Heh, hızlanma işte burada.
Tamam, yok basmıyorum.
Evet, böyle <clears throat> çektik.
Yine aynı yer.
Harikasın. Gaz yok Selin.
Yine aynı yer, tamam.
İki arabanın arasındayız. Aç elini.
Hı hı.
Devam et arkadaşlar. Bakın dönerken karşıdaki arabalar ve şimdi verecek.
Tamam. Hı hı, anlaştık.
Anlaştık mı? Neden gaz vermemen gerektiğini zihnine oturttu mu?
Anladım. Tabii canım, yani burası bak orada araba var mesela.
Heh.
Az önce oradan araba çıktı mesela.
Evet. Mesela bu adam bizim şeridimizde. Burada kontrolsüz böyle kıramazsınız. Karşı şerit orası. Devam ediyoruz. Bakın işte gördüğünüz gibi gaz verme ülkede yani istem dışı şeyler oluyor. Adamlar bizim şeridimizde tersten park etmiş bir de. Şimdi ileriden döneceğiz Selin.
Tamam, gidiyorum.
Yürüyoruz. Bak kapı açanlar. Çek gazdan.
Açtı, evet.
Bak gaz vermiyoruz. Şimdi arkadaşlar frenden ziyade gazınızla güzel geçinin. Yine çekiyoruz.
Hı hı.
Tekrar sağa dönüş yapacağız.
Tamam, biraz gaz vereyim mi?
Azıcık, çok azıcık gazımızı veriyoruz.
Tamam.
Sinyalimizi unutmuyoruz. Kesinlikle elimiz on ikide. Ayak frende. Hızını bayağı kes.
Kestim kestim.
Bayağı bayağı, bu bayağı işte şu bayağıyı hisset.
Hı hı.
Anlatamıyorum.
İyi mi?
Dönerken evet kırıyoruz. Mesela aferin, durdurma işe kendini. Freni bırak. Bitti.
Evet.
Aç elini. Evet. Şimdi mesela dönerken e, eşleriniz falan genelde mesela şey derler. Arabayı işte savurttu. Bu neden oluyor biliyor musun? Hızlı girmekten. Sağdan girelim.
Tamam.
Çek gazdan, ayak frende, hızını kes. Bak hızlıyız, hızlıyız. Bakın hızlı girerseniz devam et. Evet, karşıdan bir adamla kafa kafaya gelirsiniz.
Tehlikeli.
Bitti.
Ve topladım.
Aç elini, aç elini, aç elini. Çok güzel.
Azıcık da gaz verdim.
Eşin şimdi bunu izleyince diyecek ki evet, bunu öğrenirsen Selin her şey bitecek.
Öğreniyorum inşallah.
Sağdan giriyoruz.
Tamam.
Ayak frenin üstü. Daha hızını kes. Narin, narin, narin. Değil mi? Önce şuraya bak Selin bak.
Hı hı.
Önce sol.
Hı.
Tekrar buraya bak. Durdurma kendini.
Tamam.
Yine bakabilirsin ve bitti artık. Orası giriş yapıyoruz.
O kadar da araba gelmez diyoruz.
Evet, bitti.
Tamam.
Evet ve bırakıyoruz ve gaz veriyoruz. Anlaştık mı?
Gaz verirken topladık.
Tabii sıralamayı, hayır.
Ya da toplarken gaz verdik.
Toplarken gaz verdik işte.
Evet. Tamam.
Evet, sağdan. Tam da ben onu anlatıyordum. Sıralamayı güzel yapacaksınız arkadaşlar. Tekrar sağdan.
Ya ezber yapmayacağız hocam işte.
Hı.
Sizin dediğiniz olay.
Evet, giriyoruz. Ver gazını. Acele etme. Çek gazdan.
Tamam.
Selin, Selin, Selin.
Çektim.
Sola bakmadığından oldu.
Tamam. Bu kız gene geldi hocam. Tamam.
Devam et. Yürü bakalım.
Minik şey. Tamam.
Heh, içten. Gaz verme. Çek gazdan.
Vermiyorum.
Gaz verme. Evet, verme gaz.
Burada bocaladım ama.
Evet. Şimdi bak orayı demek ki dururken hızlı gelmişsin.
Tadına bakmadım. Evet.
Arabanın burnunu çıkartmışız. Geniş aldık.
Fazla geldi. Evet. Bakın böyle şeyler oluyor işte.
Heh.
Çünkü ezber yapıyoruz. Sola bakmadım. Bir tane abla vardı az önce önümüzden geçen kız hocam o.
Evet. Bak ben fark etmedim. Sen onu fark etmişsin.
E tabii.
Yetti. Burada da ikinci ele gerek var mı Selin'ciğim?
Tamam, gerek yoktu aslında, dönmüştük.
Tabii ki.
Tamam.
Bak böyle.
Hı hı.
Sağdan. Bir acele etmeyin. Eliniz istiyor mu ikinci hamleyi? Ayak frendi. Direkt burayı baz alacaksın. Yine ayak freni.
Evet, bakıyorum.
Bir hızını kes ama. Heh.
Kestim.
Evet, şimdi iniyoruz. Evet arkadaşlar.
Şimdi freni bıraktım ama.
Tabii şöyle hızlanmıyoruz Selin, tamam mı hayatım?
Tamam. Tamam.
Biraz açıldıktan sonra ellerin. Şimdi açıyoruz. Arkadaşlar refleksleriniz gelişince biraz daha hızlı hareket edersiniz.
Hı. Düz mü hocam?
Düz gidiyoruz, ileriden döneceğiz.
Tamam.
Biraz daha böyle seriye bağlıyoruz şimdi. Bak, devam ediyoruz. Şimdi bak bu nasıl hızlı geldi değil mi?
Abicim gelme. Evet, çok hızlı geldi vallahi.
Tali yollardan çıkarken arkadaşlar hızınızı kesin. Düşünün yani şuradan bir tane araba geliyor ve hızlanıyor. Siz onun önünüze çıkacağınızı hissediyorsunuz. Siz yapmayın işte böyle. Şimdi hemen sağdan sağ aynaya bakıyoruz ve hemen önümüz. Evet böyle ufaktan ayak frenin üstünde.
Yine ana yoldayız. Yani buradayız.
Aynen öyle. Şimdi ışıklarda çok soluna bakmana gerek yok.
Hı hı.
Ama yine de burası Türkiye. Işığa da güvenilmez ya. Dönmeden önce arkadaşlar lütfen solunuzu kontrol etmeniz gerekiyor. Her an her şey olabilir şekerim.
Olabilir hocam vallahi çok tehlikeli. Şaka değil hocam.
Olmaz diye bir şey yok.
Yani bana eşim onu diyor. Trafik şaka değil. Değil.
Tabii. Yani senin böyle işte aman önemli de- değil dediğin noktalarda işte asıl meseleyi orada yaşarsın. O asıl sıkıntıyı orada yaşarsınız.
Bu dönüşleri yapamazken arkadaşlar bunu söylemem gerekiyor. Daha dördüncü, beşinci günüm eşimle çalışıyorum. Yayaya çarpacaktım.
Ya.
Çünkü dönemedim. Çünkü gaz verdim falan dönerken.
Tabii.
İşte bunun için zaten Sibel Hoca'ya geldim. Kimseyi ezmemek için.
Evet, elleriniz çok önemli.
Evet.
Şimdi freni azıcık bir bırakalım mı?
Bırakıyorum.
Çok da değil.
Daha sarıya gelmemişiz.
Evet, güzel. Aferin sana.
Hı hı.
Hadi yürüyoruz. Ablaya dikkat. Hadi Selin'cim bak izleyin arkadaşlar. Böyle bitti.
Hı hı.
Harikasın. Şimdi bırakırken gazını ver işte. Anladın değil mi? İşte bu aradaki süreyi şimdi şu elinizi bırakırken ayağı da ama önce el bırakılacak.
Evet, bu kadar basit. Tamam. Hı hı. Tamam.
Devam ediyoruz tekrar. Tatlı tatlı devam ediyoruz. Arkadaşlar videonun altına yorum yaparsanız, e, sorularınızı da e, yazarsanız cevaplayacağım inşallah.
Evet, Selin'i izleyeceksiniz. Selin'in videolarını çok koyacağım arkadaşlar inşallah. Ee, arkadaşlar beğenilerinizi ve yorumlarınızı yapmayı unutmayın ki daha çok kişiye ulaşalım. Şimdi tekrar sağdan gireceğiz.
Burada beklemek lazım mı?
Tabii burada bak bekleyeceksin. Tamam mı? Ayak yine. Hayatım böyle. Burası bir dört yol gibi düşün.
Şimdi ışıkta bekliyorum ama duruyorum.
Tabii bekle.
Tamam.
Bir bekle. Şimdi hocam burada neden bekleyeceğim? Bura bir dört yol gibi düşünsene Selin.
Evet.
Şuradan gelebilir, buradan gelebilir, oradan gelebilir. Şu an biz ışığın kime yandığını bilmiyoruz. Düşünsene şuradaki adama yandığını düşün. Adam bana yandı diye uçarak gelirken senin de döndüğünü düşün.
Uçarak gelir.
Değil mi?
Evet.
Sıkıntı oluşturur. O yüzden ne zaman bazen hani kırmızıda sağa dönüş serbest, hiçbir yerden gelen yoksa, yani şuraların falan da sıkıntı değilse şuradan hemen böyle bir dönüş bazen yapabiliyoruz.
Yoksa yapabilirim.
Hadi yürüyoruz, ver gazını. Kontrollü geçiş arkadaşlar o.
Hı hı.
Devam ediyoruz. Hadi giriyoruz sağdan tekrar.
Ay, sinyalimizi unutmuşuz.
Evet, gel bakalım.
Hı hı.
Sen çek gazdan, bitti. Hiç oynatma. Bak Selin yürü. Şimdi burası sana yakın gibi gelecek.
Değil değil.
Aç elini, aç elini, aç elini. Güzel açmazsak oradan korkup arkadaşlar buradaki arabalara gelirsiniz.
Ver gazını. Tabii. Bir de hocam burada hep araba var. Bakın burası çok iyi bir dönüş yeri aslında.
Devam et, değil mi?
Çok öğretici.
Güzel öğrenecek bir yer.
Evet.
Devam ediyoruz. Ver gazını ufaktan. Tatlı tatlı gidiyoruz şekerim. Narin narin gidiyoruz. Evet, son kez döneceğiz arkadaşlar. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Sağdan gireceğiz.
Hı hı.
Ee, ayak frende el on ikide. Selin'le inşallah solu da çalışırken arkadaşlar çekeceğim sizler için. Yazıyorsunuz bana hocam e, YouTube daha yavaş.
Hı hı.
Harika oldu. Gördün mü? Süze süze, kontrollü. Bırak avucun içinde. Bak böyle. Bırak. Bırakmazsan oraya.
Birazcık da böyle fren basayım, burası saldı bir.
Aferin. Harika. Artık hissediyorsun değil mi?
Evet. Evet evet hallettim.
Vallahi maşallah hallettin.
Ama bakın kaç derste hallettim.
Çok güzel.
Herkesin yetisi farklıdır.
Devam et. Evet.
Algısı farklıdır. Ben üçüncü dersim bu Sibel hocamla. Daha yeni.
Saat ikinci dersimiz.
İki saat yaptık ya bir. Ama onu saymıyorum.
Tamam, o, o saat saat. Aynen öyle.
Tamam.
İkinci dersimiz oluyor.
İkinci ders.
Sağdan giriyoruz tabii ki.
İkinci buluşmamız yani.
Aynen.
Hani öyle.
İkinci e, dersimiz, üçüncü saatimiz.
Evet öyle yap. Öyle diyelim hocam.
<laughs> Çek gazdan.
Aynen.
Bak solun ayak frende. Dikkat et. Gir bakalım be. Gir, gir.
Yok kimse çok şükür.
Bak geniş aldık, fark ettin mi?
Tamam. Biraz geniş aldım bu sefer.
Bak fazla kırdık.
Evet.
Aç. Nedenini söyleyeyim sana. Sen öbür tarafa bakarken ayağını ayarlayamadın.
Oluyor böyle şeyler.
Oluyor, önemli değil. Önemli olan şu, izleyenlere karşı şimdi arkadaşlar bura, videonun burasını biraz sardırın. Bak iki kere kırmak zorunda kaldı.
<laughs> Çok iyiydi. Evet.
Yetiştiremedi çünkü. Tekrar sağdan gireceğiz. Sağ sinyalimizi veriyoruz.
Verelim.
Hemen aynamıza bakacağız ve hemen önümüze dönüyoruz. Aynaya da uzun uzun üç günde bakmayacaksınız arkadaşlar. Evet, böyle narince.
Yine geldik bizim direğin oraya hocam.
Aynen öyle. Şimdi sen bu direği böyle unutmayacaksın, tamam mı?
<laughs> Rüyalarıma girecek.
Heh. Ayak git geçme. Şimdi burada yaya geçidini de geçmeyeceksiniz. Dikkat edeceksiniz. Evet, son kez dönüşümüzü izleyin.
Hadi bakalım. İnşallah beğenirsiniz.
Şimdi bu dönüş videolarını arkadaşlar sarıp sarıp izleyin. Çok önemli. Şimdi sizler dönerken hangi hamleyi yaptığınızı bilemezseniz İşte kendinizi. Mesela şimdi Selin burada fazla kırsa arkadaşlar kaldırım taşına yaklaşacak.
Zaten yakın gelmişim.
Kaldırıma tabii kaldırıma yaklaştığını hissedince de bunu birden açacak.
Yani burnumu çok çıkartmışım. Evet.
Sonra ne yapacaksınız? Korku depolayacaksınız tabii ki. Hadi yürü bakalım be. Evet bak böyle ver gazını.
Hı hı.
Fizik tedaviye geldi. Elleri çalıştırıyoruz.
Oh.
Evet gördün mü? Şimdi elini açarken gazını verebilirsin. Harikasın işte. Güzel.
Ama bu sefer oldu bence yani.
Çok güzel oldu.
Beğeni ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen öyle. Lütfen beğeni ve yorumlarınızı yazın bir.
<chuckles> Bir de Sibel hocamıza Allah sabır versin hakikaten.
Orada devam et. Ver gazını.
Yani zor iş. Hiç kolay değil.
<laughs> Ee, sağdan ben işimi seviyorum. Bu işi sevmezsen yapamazsın Selin.
Doğru. Hiç kolay değil hocam.
Sağdan arkadaşlar bu işi seveceksiniz. Ben seviyorum ve gerçekten ne anlattığımın da farkında değilim. Gözlerim konuştuğu için hiç böyle ne çok bunalıyorum. Devam ediyoruz. Özellikle canlı yayınları çok seviyorum ben sağdan.
Hı hı.
Saatlerce canlı yayın yapabilirim. Devam ediyoruz. Son kez dönüyoruz. Ondan sonra kapatamıyorum arkadaşlar.
Bak teyze geçme, tamam mı canım?
Arada böyle işte şey bak böyle bak eşitle.
Hı.
Şimdi kırıyoruz. Harikasın. Koşmadık gördün mü? Çek gazdan. Yine yürü Selin.
Çektim. Bir de baktım ama oraya şimdi.
Bak böyle. Aynen öyle.
Arkadaşlar.
Evet bak böyle.
Çünkü burası çok tehlikeli.
Açıyoruz elimizi. Aç elini.
Ve gaz verdim.
Evet. Güzel oldu.
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.